Vefat edeli annem kırk sekiz yıl oldu. İki dayım var. Biri vefat etti. Annemin mirasını istedim. Hakkıyla değil. Sadece bana köyde bir ev yeri tahsis et dedim. Vermedi dayım. Bunu mahkemeye vermemde sakınca var mı diyor. Dedem de ninem de vefat etti diyor.
Maalesef bu mal davalarında, miras meselelerinde akrabaların birbirlerine düşmesi, sıhriyetin kopması, nahoş bir takım vakaların olması ve eninde sonunda o malın hiçbir kimseye yar olmaması. <clears throat> Bunu çokça şahit olduğumuz meselelerden bir tanesi. Şöyle bir bakmak gerekir. Hani benim dediğimiz mal ne derece acaba benimdir? Şöyle bir bakıyorsun, işte oturduğun ev babandan kalmışsa bir zaman önce baban diyordu ki burası benimdi veya işte köydeki tarlan e, deden diyordu ki burası benimdi. Şimdi baban sonra dedi ki burası benim. Sonra sen diyorsun burası benim. Halbuki benim diyenlerin hepsi gitmiş ama yer hala daha duruyor.
Evet.
Ve biz o yer için kavga yapmışız.
Kavga ediyor.
O yer için belki de yapılmaması gereken bir takım ameliyeler yapılmış, kalp kırmışız, birbirlerimize konuşmamışız. Ve bunlar hakikaten şeytanın bize karşı hilelerinden bir tanesi, nefsimize mağlup olduğumuz noktalardan bir tanesi. Yani biraz meseleye objektif bakmak gerekir.
Hocam bu sene şimdi e, yani konu konuyu açıyor da memlekete gidiş işte hem akraba ziyaret hem de ata topraklarını görelim falan. Şimdi orada bakıyorum işte Of'ta Rize'de e, hanım da Rizeli, oraya da gidiyoruz geliyoruz. Bakıyorum herkes çay topluyor. Bayağı bir çaylık var. E, bu çaylıkları diyorum kim dikmişti? İşte diyorlar ki bak şurada birisi yatıyor falan, işte o onun dedesi, babaannesi, ninesi falan öyle devam ediyor. Mezarlıklara çıktık işte hanımla, dedi ki ziyaret edelim bir Fatiha falan. Hocam bazı mezarlıklara girdik, isimleri yok. Bazıları bizim orada iftari derler, böyle iftariler kapatmış, ottan gözükmüyor. Hani ismi yazsa bile ottan gözükmüyor. Bazı mezarların hepten toprakları gitmiş, hiçbir şey belli değil.
Evet.
Hani üzerlerine toprak yığdık ki belli olsun falan diye. Sonra kendi kendime dedim ki bak dedim, bu kadar insan buradaki çayları dikmek için uğraştı. Mücadele verdiler. Yani eskiden daha zordu. Şu an daha kolay yani imkanlar.
Tabii.
Ama o zaman daha zor imkanlarla bunları yaptılar, uğraştılar. Ama şu an o çayları alıp işte kestirip yiyenler, fabrikaya parasını alanlar şu an bu mezarlığa gelip mezarlığa bile bakmıyorlar. Bir Fatiha bile belki zor okuyorlar hocam.
Evet.
Dediğiniz gibi yani kavga dövüşün hiçbir anlamı kalmıyor toprağın altına girdikten sonra.
Hiçbir anlamı kalmıyor. Artı e, sizin isminizi bilen en son kişinin ölümüyle artık sizin tamamıyla dünyayla hiçbir irtibatınız kalmayacak.
Bitti. Evet.
Yani düşünün, sizin bir hayatınız var. İstikbale yönelik bir takım planlarınız var. Sizin dedenizin dedesinin de böyle bir takım planları vardı. En fazla babanız, dedeniz, belki dedenizin babasına çıkabiliyorsunuz. Ondan bir tık daha öteye dediğim zaman ne ismini bilirsin, ne nerede yaşadığını bilirsin.
Ne nerede yattığını bilirsin. Biz de bir zaman sonra öyle olacağız ve bizim de bu hayatımız tamamıyla ne o toprağın altına getirdiysek o bizim yanımızda orada kalacaktır. Meseleyi böyle düşündüğümüz zaman o zaman bakmak gerekir. Neyin kavgasını yapıyoruz? Neyin mücadelesini yapıyoruz? Yani derdimiz ne? Biz bu dünyayı baki kalmak için değil, uzun bir menzile gideceğiz. Gideceğimiz yerde bize lazım, lazım olacak azığı temin etmek için gönderildiğimiz bir nevi A V M kabilindendir. Yani biz bu A V M'de kalacağımız süre bellidir, sınırlıdır. Sermayemiz, cebimizdeki para sınırlıdır. Burada daimi kalamayacağız ve bir zaman sonra lambalar kapatılacak, şalterler indirilecek, herkesi dışarı çıkartacaklar. Ve ne aldıysan o seninle kalacaktır. E zaman biz bu içerideki bu kavgamız niye? Bunu düşünmek gerekir ki Rabbim bu hakikati geç kalmadan anlayabilmeyi bizlere nasip eylesin.
Amin.
Herkes eninde sonunda bu hakikati anlayacak. Ama bu hakikati anladığımız zaman iş işten geçmiş olmamalı. Toprağın altına girmeden bu gerçeği görmemiz gerekir. Dünya bizi aldatmamalı. Rabbim aldananlardan olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Gelelim sualin cevabına. Ee, tabii kişi vefat etmiş, yani herhalde dedelerinden kalan bir mal. Çünkü annesinden ve dayısından bahsediyor. Ee, tabii dededen, yani baba vefat ettiği zaman geriye kalan evlatlarına e, kızlı erkekli olarak geri kalan mirasçılara göre de bir pay vardır. Bu pay kişilerin iradesine bağlı değildir. Yani cebri dediğimiz mülk edinme yollarından bir tanesidir. Kişi vefat ettiği zaman mal Allahü Teala Hazretlerinin takdir ettiği hisseler doğrultusunda otomatik olarak varislere intikal eder. He, onu biri diğerine vermiyorsa zulmetmiştir. Ha sokaktaki bir adamın zoraki malını almıştır, ha kardeşinin malını vermemiştir. Yani burada hani biz daha malı taksim etmedik demek gerçekte o malın sahibinin o kişi olduğu anlamı değildir. Hisseler otomatik olarak bölünmüştür. Vermiyorsan sen zalimsin, zulmediyorsun, gasıpsın, günahkarsın. Meseleyi böyle algılamamız gerekir. Şimdi buradaki kardeşimiz annesinin hakkından bahsediyor. Tabii annesinin ne kadar hakkı vardır? Ee, annesi acaba dedesinden sonra mı öldü, önce mi öldü? Bunları bilmek gerekir. Çünkü mirasta yakın varken uzak hacb olur, düşer. Ee, ama biz e, suale göre varsayım olarak yani annesinin mirasçı olduğunu kabul edecek olursak ve dayıları yani annesinin kardeşlerinin bunu vermemesi durumunda bunlar zalimdir, zulmetmiştir. Peki diyor ki ben mahkemeye müracaat etmek suretiyle, yani mer'i mahkeme, İslami olmayan mahkemelere müracaat etmek suretiyle hakkım olandan da daha azını, Yani tam onu da anlayacağım. E, bunu alabilir miyim? Tabii ki alabilir eğer böyle bir yol varsa, ama burada şuna dikkat etmek gerekir. Mazlumken zalim olmamamız lazım. Yani evet mazlumuz şu anda ama biz bu mer'i mahkemeleri kullanarak zalim konumuna da kendimize düşürmememiz gerekir. İşte devlet bana böyle bir hak verdi diyerek bu zulmü meşrulaştırmaz.
Evet.
Yani bu konu da önemli bir konudur. Çünkü maalesef e, mahkemelerin verdiği hükümler İslami değildir. E, yani tamamıyla beşeri bir hukuk sistemiyle bunu yapıyorlar. İslam fıkhına göre hareket edilmediği için o devlet dahi olsa bizim için asıl olan İslam'dır.
Evet.
Din ne diyor? Ha, ondan faydalanırım, ondan menfaatlenirim, hakkımı koruyabilmek adına, zulmü bertaraf edebilmek adına. Ama o zulmü bertaraf ederken karşı tarafa zulmetmek olursa bu caiz olmayacaktır. Mecelle kuralıdır. Zulüm, zulüm ile bertaraf olmaz. Zulüm izale edilir ama zulmederek değil.
Zulmederek.
O yüzden hakkın ne olduğunu tespit etsin. Yani o işi bilen hoca efendilerle görüşerek işte ölüm tarihleri nasıl, ne kaldı, annesine ne kalıyordu bunu tespit etsin, öğrensin. Sonra o hakkını alabilmesi için de mer'i mahkemelerden bu konuda yardım da alabilir.
Bizim Karadeniz özellikle şey çok oluyor hocam. Tamam, kıza hak verilmez şeyi var, düşüncesi var ama e, diğer taraftan da işte bu mal nasıl oldu siz biliyor musunuz diye başlıyorlar mesela işte e, erkek tarafı
Yani aslında şu, büyük evlat babanın mirasçısı değil, babanın ortağıymış gibi hareket ediyor.
ortağı öyle hareket ediyorlar. Biz onunla beraber çalıştık, malı beraber yaptık.
Yani evet, maalesef.
Hep bu kafa olduğu için hocam orada zaten anlaşamıyorlar.
Halbuki son gün babanın bir evladı dahi olsa, yani ölmeden bir saat önce babanın yeni bir evladı olsa, babayla bir ömür tüketen abiyle o çocuk arasında miras konusunda hiçbir fark yoktur.
Peki baba öldükten sonra mesela doğdu.
Yok, ben ondan bahsediyorum. Baba öldükten sonra artık o mirasçı değildir.
Hani doğmuş ama sonuçta.
Baba öldükten sonra doğdu diyorsunuz. Dikkat edin. Yani bakın ölüm, e, mirasta kişi vefat ettiği zaman hayatta olanlarla alakalıdır.
Evet.
Gerçi şöyle bir şey, hani ana rahminde var olan da mirasçıdır.
Evet, evet. Ha, var olanlar.
Onun belli bir kuralı vardır.
Tamam.
Yani onun hakkı bekletilir. Canlı mı doğacak, cansız mı doğacak ayrı bir konu.
Hmm, onlar ayrı.
Ondan bahsetmiyoruz. Ama benim bahsetmek istediğim konu şu. Yani baba ile bir ömür geçiren evlat ile son zamanlarında doğmuş olan evlat arasında bir fark yok.
Evet. Fark yok.
He, baba hali hayattayken gerçekten bu evladı fazla çalıştı, e, ciddi anlamda bir şeyler ortaya koyduysa o zaman kendisi bu konuda bir adalet yaparak ona hisse verebilir hali hayatta, vasiyet değil ama.
Hmm.
Yani bir mülk verebilir, bu senindir, şu böyledir veya bazı şirketlerde bu yapılabiliyor.
O anda verecek onu.
Ama bunu yapmamışsa, tezgah baba tezgahı ise o zaman yapılacak bir şey yok. Hepsi mirastır.
Evet.
Bazen de bu miras mallarında kalan malı işte diyorlar ki tamam satalım, işte herkese bölüştürelim. Ama bu bardak diyelim kalmış hocam. Bu bardağın bedeli kaç para? Bin lira. Buna diyorlar ki değer bir çok beş bin liradan aşağı satmayalım bunu. E beş bin lira dediğin zaman da bu satılmıyor. Bu sefer de diğer varisler bu satılsın diye bekliyor. Ama bin liraya satmış olsa bir an önce satılacak, herkes hakkını alacak.
Evet.
Ama bazıları böyle inat da ediyor hocam, satılmasın, o mal bölünmesin diye. Onun fiyatını yüksek tutarak da satmıyor.
O şöyle olacak, yüksek tutuyorsa o zaman diğer kardeşlerin hissesini verir, kendisi satın alır.
İşte girmiyorlar hocam.
Yani izale-i bir şuyu dediğimiz.
Çok farklı. Bu, bu sene tatilde çok şeyler dinledim hocam.
Evet.
Fetva şeyine bayağı bir sorumuz olacak inşallah.
Hayırlısı olsun.
Ee,